Kısaca söyleyeyim e, aklımda e, olan.
Sıkıntı yok. Ha, aklında kalanları söyle.
Ақ тау, қызыл тау, құрма шашар ей, осы үйге кім келіп тұр, теңге шашар ей.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli izleyiciler, programımızın yeni bölümüyle yine sizin karşınızdayız. Programımıza başlamadan önce, daha önce Saad arkadaşımız namazla ilgili bir hadis söylemişti. Ben de namaz hakkında böyle kısa bir söz anlatacağım. Bu sözü onuncu sınıftayken benim Türkçe öğretmenim Nusret Hoca bana söylemişti. Evet, ey kul, kıl namazını sonra kılarım diyenin dün kıldılar namazını. Namazlarımızı kılalım. Hele bu zorlu günlerde ve hele de bu Ramazan günlerinde namazlarımızı hiç ihmal etmeyelim. Evet, bugünkü misafirimiz Pakistan'dan Raca Obed. Kendisi bize Pakistan'daki Ramazan geleneğini anlatacaktır. Raca Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Sizler nasılsınız?
İyilik şükür. Ramazan günleri nasıl geçiyor?
Çok şükür, elhamdülillah. Çok iyi gidiyor.
Bir yaramazlık yok inşallah.
Yok. <laughs> Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Evet Raca Bey, kendinizi izleyicilerimize tanıtır mısınız?
Elbette. İsmim Raca Obed. Pakistanlıyım. dört sene önce Türkiye'ye gelmiştim. Şimdi burada Uluslararası Mevlana Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde son, son sınıfta okumaktayım.
Evet. Raca Bey, böyle Ramazan hakkında sorularımıza geçmeden sizin Türkiye'de ilk gelişinizi, onun, onun hakkında sorular soralım. Türkiye'ye ilk geldiğinizde sizi hayrete düşüren şeyler nelerdir?
Hani ilk geldiğimde böyle heyecanlıydım. Farklı coğrafya gelmiştim. Ailemi bırakıp, ülkemi bırakıp böyle Türkiye'ye gelmiştim ve böyle hayatımda ilk kez böyle farklı bir ülkeye gelmiştim.
Ee, Burada fark, gördüğüm farklı bir şey buydu. Ee, insanlarla biz böyle Pakistan'da böyle insanlarla böyle buluşurken böyle sarılıyoruz. Burada tokalaşıyordu.
Aynen bizde de öyle toka bana da aynen gelmişti.
Evet, koca
Bu bana gerçekten acayip gelmişti. Hocayla böyle sarılmak istiyorum. Hoca kafasını getiriyor, bana da acayip geldi.
<laughs> Evet, ben de bana da öyle gelmişti. Ondan sonra ikinci ise e, böyle büyüklerin elin, elinden öpüyorlar falan. Bu hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Mesela bizim kültürümüzde böyle değil. Biz sadece bayramlarda ya da özel günlerde böyle büyüklerin e, elini öpüyor, öpüyoruz.
Yani bu el öpme geleneği sizde çok yaygın değildir.
Yani.
Evet, Türkiye'ye geldiğinizde Türkiye'de ilk Ramazan size farklı gelmedi mi?
Evet, e, tabii ki farklı geldi. Şimdi burada biz es- iftar falan sahurda e, yesek de e, biz böyle burada normal geçiriyorduk Ramazanımızı, oruçlarımızı. Pakistan'da e, çok sıcak günler oluyor. Siz de bilirsiniz, siz de herhalde gittiniz.
Evet.
E, işte sıcak çok oluyor, işte oruc, orucumuz çok ağır basıyor. Ne kadar yiysen de içsen de sahurda e, yine zorlanırsın günde.
Evet, Türkiye'de Ramazan'ın daha kolay olduğunu söylüyorsunuz.
E, yani.
Evet. Gurbette e, ailenizden ayrı bir Ramazan yaşıyorsunuz. Bu sizin için zor mu? Nasıl? Bunu anlatır mısınız?
E, Yani <clears throat> şöyle söyleyeyim, e, önceden üç sene buradaydım. E, Ramazan'da birkaç gün burada kalıyorduk. Ondan sonra ülkemize dönüyorduk. Şimdi ise tamamen bu Ramazan'ı inşallah Allah'ın izniyle burada yaşayacağız ama art- artık alıştım, yani zor olmuyor. Önceden olmuştu. Buradaki yemekler falan farklı geliyordu bize. E, bize göre biz baharatlı yemek yiyoruz bilirsiniz. Burada işte baharat koymuyorlar yemeklere falan.
Evet. Bayağı acı. Hatta geçen arkadaş öyle söylüyordu ki Hindistan'da, Pakistan'da çikolata da baharatlı, acılı oluyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Öyle mi size? Evet. Peki Türkiye'de Ramazan'la ilgili hangi uygulamalar sizden farklı?
Yani e, hepsi farklı. Bizde mesela iftarlarda e, önce iftar için ayrı bir şerbet yapıyoruz. Özel bir şerbet. E, bilirsiniz sizde belki sizde de vardır.
Evet, bizde de var. Evet.
E, ondan sonra farklı bo- börekler oluyor. Ondan sonra meyve falan, e, karpuz, mango, e, elma.
Mango dediniz ya.
<laughs> Evet, e, ondan sonra işte e, iftar yaptıktan sonra hafif bir şeyler alıyoruz.
Mango.
Ondan sonra e, namaz namazımızı kılıyoruz e, Pakistan'dayken. Ondan sonra da yemeğe geçiyoruz. Yani ağır bir şekilde e, iftarı yapmıyoruz. Hafif bir şekilde iftarımızı yapıyoruz. Sonra yemeğe geçiyoruz. Ondan sonra teravihimize geçiyoruz, teravih namazımızı.
Evet, tıpkı İran'daki gibi. Mesela orucu camide açıyorsunuz, evde açıyorsunuz.
Yok, biz evde açıyor, açıyoruz. Evet.
Öyle.
Ondan sonra e, camiye gidiyoruz. Çünkü mahallede cami camiler yakın.
Evet. Akş evet. Akşam yemeğini peki evde mi- e, böyle orucu açtığınızda o zaman mı yiyorsunuz yoksa teravihten sonra mı yiyorsunuz?
Yok, e, Orucu açtık. Ondan sonra akşam namazımızı kılıyoruz. Ondan sonra yemeğimizi yiyoruz. Sonra da teravih namazımıza gidiyoruz.
Evet. Evet. Şimdi Pakistan'ın böyle Ramazan'a özel yemeklerden bize bahsedin. İsimleri söyleyerek yani.
Yani bizde mesela bilirsiniz b- biryani var. Ondan sonra e, kebap var. Özel bir kebap oluyor.
Neydi ismi?
Kebap işte çapal kebap diyoruz biz.
Çapıl kebap.
Ondan sonra şami kebap oluyor. İşte bunlarla bun- bunun gibi şeyler işte yemekler falan.
Bu soruyu size başta soracaktım. Ülkenizde Ramazan'ın gelişini kutluyor musunuz?
Evet, ona benzer bir şeyler yapıyoruz biz mesela. E, Önce, e, özellikle kadınlar evleri temizliyorlar. Ondan sonra e, bizim erkeklerimiz camileri süslüyorlar, sokakları süslüyorlar, evleri süslüyorlar. E, ca- e, Ondan sonra işte e, özellikle böyle Ramazan alışverişler oluyor. E, Ramazan'dan iki üç gün kala, e, Ramazan'a iki üç gün kala böyle pazara çıkıyorlar, alışveriş yapıyorlar. E, Öyle işte.
Evet. Peki diğer aylarda yapmadığınız ve Ramazan ayında yaptığınız bir etkinlikler var mı?
E,
İbadetler dışında, evet, elbet.
Evet, e, mesela biz e, iftardan sonra, daha doğrusu e, yatsı namazından sonra, teravih namazından sonra işte ailece bir yürüyüşe çıkıyorlar. Hani özellikle Ramazan'da oluyor. Sahura kadar uyumuyorlar bazı insanlar. Ba- Bölgelere farklı yani siz de bilirsiniz. E, Pakistan'a gezdiniz siz de birazcık <laughs> olsa da e, işte öyle böyle ailece böyle parka falan çıkıyorlar. Orada sahura kadar böyle çocuklarla falan oyun falan oynuyorlar. İşte öyle ailecek bir araya gelip sohbet ediyorlar.
Evet. Şimdi bize sahurlardan bahsedin. Sahurlar nasıl oluyor?
Evet, e, az önce anlattığım gibi biz e, iftarda biraz yemeği ağır yiyoruz. Ondan sonra ondan dolayı işte sahurlara çok hafif yapıyoruz.
Tıpkı Türkiye'deki gibi.
Ha, yani
Evet.
öyle işte.
Sahurda uyandırma şekli nasıl oluyor? Mesela bazı ülkelerde böyle camilerde, Türkiye'de öyle sanki ilahiler ya da...
Evet, bizde de öyle. E, İlahiler falan mescide okunuyorlar. İz- e, Şey önceden bir özel bir ses var. E, on, on, onunla şey uyandırıyorlar insanları.
Evet. Şimdi bize ülkenizdeki itikaflardan bahsedin.
E, <clears throat> elbette e, şimdi e, Ramazan'ın son gün on günlerinde işte erkekler mescide gidip itikafa oturuyorlar. Kadınlar da oturmak isterlerse de evde oturuyorlar. E, öylece itikaflarımıza bu e, itikaflarımızda ibadetlerimize devam ediyorlar.
Evet. Teheccüd namazları nasıl? Böyle bazı ülkelerde son günlerde ne oluyor? Teheccüd namazı cemaatle oluyor. Sizde de var mı bu gelenek?
Evet, bizde de öyle. Son on günlerinde cemaatle beraber teheccüd namazlarımızı kılıyoruz.
Evet.
sekiz rekat oluyor. Genelde böyle ama istediğimiz kadar kılabiliyoruz ama genelde böyle sekiz rekat cemaatle kılıyoruz.
Evet. Bize ülkenizdeki teravihten bahsedin.
Şimdi e, genelde Pakistan'da e, yirmi rekatlık e, e, teravih kılıyoruz ve her yılın Ramazan ayında bir hatim indirmeye çalışıyoruz. E, Bütün Pakistan'da böyle e, her camisinde ayın yirmi yedisinde böyle hatim indirmeye çalışıyorlar. Ve çünkü inanıyorlar ki böyle Kadir Gecesi o gün denk gelebilir. O yüzden e, o güne hatim indiriyorlar ve dua ediyorlar o günde.
Evet. Evet, Raca Bey, bizim sorularımız burada sona ermiştir. Bizi kırmayıp programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Son olarak izleyicilerimize bir diyeceğiniz varsa buyurun.
Tabii. Bu karantina günlerimizde bizde zamanımız çok bol bol oluyor ve bu zamanımızı boşa harcamayalım. Çok güzel bir şekilde değerlendirebiliriz. Mesela kitap okuyabiliriz, Kur'an okuyabiliriz, ibadet edebiliriz. Ee, işte bunlar e, diyeceklerim bu.
Evet, çok teşekkür ediyorum kıymetli izleyiciler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.